Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Demet Özdemir'den fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir arkadaşlarıyla buluşmuş ve arkadaşlarıyla birçok fotoğraflar çektirmiş. Kendi Instagram hesabının hikaye bölümünde paylaştı. Ve ben de o resimleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Demet Özdemir hayranlarına yepyeni haberimiz olacak. Demet Özdemir'in yeni projesi olacak ve yeni sezonda Doğduğun Ev Kaderindir dizisi projesiyle bizleri karşılayacak. İkinci sezonda muhteşem bölümleri ve sahneleriyle devam edecek. Demet Özdemir sadece Türkiye'nin değil tüm dünyada tanınan ünlü oyunculardandır. Muhteşem kareleriyle de çok güzel herkesin beğenisini topluyor ve samimi halleriyle tüm sevenlerini bir daha kendine büyülüyor. Sizler de eğer Demet Özdemir'i seviyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Demet Özdemir'den en son görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.